Yayladağı ilçesi Dutlubahçe Mahalle Muhtarı Emek Çakılı. Ee, Yayladağ'ın bundan önce kanalizasyon sorunu vardı. Kanalizasyon sorunundan dolayı ilçe merkezinde çok e, kötü kokular gelmekteydi. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza durumu izah ettikten sonra ilk önce şebeke suyumuzu döşedi. Şebeke suyunu döşedikten sonra Yayladağ'ın büyük yarası olan kanalizasyon çalışmasına sağ olsun başladı. Yayladağı ilçesinin yüzde yüz kötü kokudan ve altyapısını yaparak bizlere hizmet verdiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Daha önceleri nüfusumuz beş bin altı bin iken kanalizasyon bize yeterli duruma geliyordu. Ama Suriye'den gelen misafirlerimizden dolayı nüfusumuz iki üç kat arttığından dolayı kanalizasyon yetmez duruma gelmişti. Sayın Lütfü Başkanımıza konuyu izah ettikten sonra hemen ilgilenerek kanalizasyon çalışmasına da başlattı. Başta Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş'a, HATSU Genel Müdürümüz İkbal Bey'e, daire başkanlarına, burada emek harcayan, alın teri döken personele de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.